Evet, selam gençlik, merhabalar. Evet, bugün ne yapıyoruz? TYT tarihi arkadaşlar şöyle bir harmanlıyoruz. Hani diyorsunuz ya hocam nerelerden çıkar bu TYT tarihi, nerelerden soru bekliyorsunuz diyorsunuz ya arkadaşlar. İşte ben de dedim ki size TYT tarihi şöyle bir full tekrar edeyim. Değerli arkadaşlarım, tarih konusunda şüpheye düşen arkadaşlarım, ya ben bu tarihi yapamıyorum diyem arkadaşlarım, yapsınlar arkadaşlar. Evet, yalnız şunu söyleyeyim. Bu videomda kesinlikle kalem kağıt yok arkadaşlar. Açacaksınız videoyu, dinleyeceksiniz. Anlaştık mı? Allah'ınızı severim sizin. Kanalımıza abone olmayı, gönderimizi like atmayı, videolarımıza abanmayı unutmayın. Allah'ını severim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar bakın, TYT tarihte 5 tane soru gelir ve 5 tarih sorusunun da ben sadece soru çıkacak olan yerleri size aktaracağım. Tamam mı? Yani ayrıntıyla uğraşmayın değerli arkadaşlar TYT tarihte. Onu AYT tarihe saklayın. AYT tarihiyle ilgili zaten arkadaşlar doküman halinde, yani böyle size bir de görsellik sağlayacak bilgilerle birlikte yeniden tekrar videomuz gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi TYT tarihte ilk sorularımız nereden geliyor arkadaşlar? Eski Türk tarihinden geliyor. Bu bağlamda arkadaşlar Asya Hun Devleti'nden bahsetmek istiyorum öncelikle. Çünkü daha önce TYT'de Asya Hun Devleti ile ilgili 2-3 tane soru geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Velhasılı kelam arkadaşlar Asya Hun Devleti'nde biz şeyi görüyoruz. Yani bir göçebe kültürü görüyoruz. Unutmayın, Asya Hun Devleti bir göçebe devlettir arkadaşlar. Orta Asya'da kurulmuş ilk Türk devletidir. Kurucusu Teoman'dır ama bize en parlak dönemi Metehan olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı gençlik? Metehan arkadaşlar evet Ötüken merkezli olarak devletini yüceltti. Muazzam bir devlet kurdu ama aynı zamanda Çin'e seferler düzenleyerek Çin'i baskı altına aldı. Özellikle arkadaşlar Metehan'ın neyini bilmemiz gerekiyor? Savaşçı özelliğini ki biliyorsunuz Türk Kara Kuvvetleri'nin kurucusudur arkadaşlar. Velhasılı kelam kara kuvvetleri derken bunlar süvari arkadaşlar. Tamam mı? Yani Türkler süvari olarak savaşır. Gençler piyade savaşılır mı ya? Eline ok al, yay al, koşa koşa git. Olmaz. At neydi? At bizim arkadaşlar kanadımızdı. Anladınız mı? Bu bağlamda at sayesinde düşmanlarımıza arkadaşlar üstünlük sağladık. Tabii ki oklarımızla onlar arkadaşlar öldürücü vuruşlar yaptık. Velhasılı kelam orduda arkadaşlar onluk sistem kullanıp aynı zamanda ne yaptık gençler? Aynı zamanda düşmanlarımızı perişan ettik. Anlaştık mı gençler? Ama şunu unutmayın. Asya Hun Devleti'nde arkadaşlar Metehan döneminde evet biz Çin'le mücadele ettik ama bu mücadelemizin özünde İpek Yolu mücadelesi gelir. Bunu da bilmenizi istiyorum gençlik. Okey? Okey. Unutmuyorsunuz arkadaşlar eski Türk savaş taktiklerini, işte Turan taktiği, efendim mesela Hilal taktiği, vur kaç vesaire. Bunlar ilk kez arkadaşlar Metehan döneminde kullanılmıştır ki aynı zamanda kurultay toplantılarda Metehan döneminde yapılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Velhasılı kelam kurultay da arkadaşlar eski Türk devletlerinde işte meclis benzeri bir yapıdır. Hükümetin yani devletin çeşitli sorunları burada görüşülür arkadaşlar. İşte savaş, barış, uluslararası anlaşmalar vesaire.
Aynı zamanda arkadaşlar kurultay sonrasında toy şenlikleri de verilir ki bunu da ilk kez Metehan yaptı biliyoruz. Ve toy şenlikleriyle beraber halk arasında kaynaşma sağlanır. Gençlik anlaştık mı? Anlaştık. Ama Metehan'dan sonra arkadaşlar tahta geçen çocukları maalesef hiçbir cacık yapamamışlar gençlik. Onu söyleyeyim. Özellikle Kiyok döneminde, Metehan'ın oğludur bu. Arkadaşlar Kiyok döneminde ne olmuş? Çinli prenseslerle evlenme geleneği başlamış arkadaşlar. Sonracığıma maalesef ülkede, yani Hun ülkesinde Çin etkisi giderek artmış gençler. Ve maalesef yavaş yavaş Çinliler ne yapmışlar? Bizim Hun ülkesini parçalamaya başlamışlar. Diğer taraftan arkadaşlar biz şunu da bilmemiz gerekiyor. Türkler bağımsızlıklarına çok düşkün bir ulus olduklarından dolayı her ne kadar Çin Orta Asya'yı böyle ele geçiriyor olsa bile ne yapıyorlar arkadaşlar? Türkler diyorlar ki, Hun Türkleri, kardeş biz Çin'in hegemonyası altında bulunmak istemiyoruz. Biz ne yapak? Biz göç edek arkadaşlar. Topraklarını bırakıyorlar ve arkadaşlar ne yapıyorlar? Doğudan batıya doğru ünlü kavimler göçü dediğimiz göçü başlatıyorlar. Özellikle Kuzey Hunlar arkadaşlar Balamir öncülüğünde Karadeniz'in kuzeyinden başlayarak batıya doğru ilerleyince oralarda ormanlık alanlarda yer alan barbar kavimler arkadaşlar yerlerinden yurtlarından ederek yardırıyorlar Avrupa'ya doğru. O sırada Avrupa'da kim var? Büyük Roma İmparatorluğu var. Büyük Roma İmparatorluğu diyor ki ananı dinini onlar ne lan öyle diyor. Arkadaşlar her taraftan Roma İmparatorluğu'nun içerisine barbarlar doluşuyor. İşte kavimler göçü arkadaşlar bir çağı kapatırken diğer çağı başlatıyor ki ilk çağ kapanıyor artık, orta çağa başlıyor arkadaşlar. Kavimler göçüyle birlikte arkadaşlar günümüz Avrupa milletlerinin etnik temelleri atılıyor ki Angıllarla Saksonlar bir araya gelip mesela Angıltere'yi oluşturuyorlar. Cermanlar Cermanya'yı oluşturuyorlar arkadaşlar. Ostrogotlar da Avusturya'yı falan oluşturuyorlar arkadaşlar. Bu bağlamda o zaman arkadaşlar Roma ikiye ayrıldı, onu da söyleyeyim. Doğu Roma ve Batı Roma olarak çat diye ikiden ortadan ikiye çatladı Roma arkadaşlar. Tabii ki bir taraf Katolik, bir taraf Ortodoks oldu. Ve arkadaşlar özellikle Batı Roma topraklarında ne ortaya çıktı? Yeni bir siyasi sistem ortaya çıktı. Feodalite dediğimiz. Ama arkadaşlar bu sırada kilisenin de etkisi arttı. Özellikle Katolik kilisesinin ve kilisenin öğretisi olan skolastik felsefede Avrupa'da yayılmaya başladı. Peki hocam gelen Türkler, arkadaşlar gelen Türkler Macaristan ovalarına indiler ve Macaristan ovalarına şöyle bir baktıklarında dediler ki oh my god lan buralar bizim olsun dediler. Ve arkadaşlar Avrupa'da ilk Türk devletini kurduk. Hangisiydi o? Avrupa Hun Devleti'ydi arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti, tabii onu deyince aklımıza kim geliyor? Malumumuzdur ki Atilla geliyor arkadaşlar. Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, hem Doğu Roma'nın hem Batı Roma'nın baş belası, Türklerin yüce başbuğu Atilla Doğu Roma'ya arkadaşlar seferler düzenliyor ve Margos ve Anatolios barış anlaşmalarıyla Doğu Roma'yı ne hale getiriyor arkadaşlar biliyorsunuz, malamat ediyor onu. Batı Roma seferine çıktığında ise o dönemin papası Papa 1. Leo mudur her ne boksa arkadaşlar o ne yapıyor? Atilla'ya diyor ki kardeş ne olursun Allah'ını severim ne olursun bağışla bizi diyor. Bu bağlamda Atilla arkadaşlar gözü yaşlı sümüklü koskoca papayı gördüğünde dayanamıyor, tamam lan diyor, tamam Batı Roma seferinden vazgeçtim diyor arkadaşlar. Bu bağlamda maalesef Batı Roma seferinden sonra Atilla arkadaşlar hayatını kaybediyor. Sonrasında Avrup'un devleti de malamat oluyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok vallahi, onu söyleyeyim size. Peki hocam biz Asya Hun'u, Avrupa Hun'u bilelim, başka bilelim mi? Tabii ki arkadaşlar Göktürkleri ne yaptınız ya? Göktürkleri ne yaptınız? Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti değil mi Göktürkler? He, bu bağlamda arkadaşlar Göktürkler Orta Asya'da kuruluyor. Bumin Kağan 1. Göktürk Devleti'ni kuruyor arkadaşlar. Ama tabii 1. Göktürk Devleti deyince Mukan Kağan'a ayrı bir parantez açmak gerekiyor ki Mukan Kağan arkadaşlar Türklerin en büyük, o zamanki en geniş sınırlarına ulaştıran hükümdar olacak. 1. Göktürklerin en parlak dönemini yaşatacak Mukan Kağan arkadaşlar. Ama kendisinden sonra gelen hükümdarlar da dediğim gibi arkadaşlar çok etkili olamayacak. Ve zamanla Göktürkler arkadaşlar neyin altına girecek? Çin hegemonyasının altına girecekler. Ve Türklerin arkadaşlar bu Çin hegemonyası altında yaşaması bazı Türklerin arkadaşlar işine gelmeyecek tabii ki. Lan bağımsızlık dururken elin devletinin altında yaşanır mı? Ne kadar ayıp bir şey, ne kadar ayıp bir şey diyecek Kürşat arkadaşlar ve Kürşat ayaklanacak. Ne zaman? 1. Göktürk Devleti Çin hegemonyası altına girdikten sonra, yani yıkıldıktan sonra daha doğrusu, arada daha ikincisi kurulmadan önce arkadaşlar. Velhasılı kelam Kürşat isyanı tarihte bilinen ilk Türk ihtilalidir. Evet ama başarılı olamamıştır ki gençlik, ne yapayım, adamcağız yağmura yakalanmış, malamat olmuşlar yani. Velhasıl kelam arkadaşlar her ne kadar Kürşat başarısız olsa bile Kürşat'tan sonra arkadaşlar yine bir Türk yiğidi çıkacak. Adı Kutluk Kağan. Yanında da arkadaşlar kim var? Ünlü vezir Tonyukuk var. Hep beraber Türkleri bir daha ayaklandıracaklar Çin'e karşı ve 2. Göktürk Devleti'ni kuracaklar anasını satayım. 2. Göktürk Devleti'nin kurulmasıyla beraber arkadaşlar artık Türkler yeniden Orta Asya'nın en güçlü devleti haline gelecekler. Ama tabii şunu da bilmek lazım arkadaşlar. 2. Göktürk Devleti deyince Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk ayrı bir yerdedir ki onlar adına arkadaşlar ne dikilmiş hatırlarsanız Orhun kitabeleri dikilmişti. Velhasılı kelam 2. Göktürk Devleti evet Türk adıyla kurulan 1. Göktürk Devleti'nin devamıdır ama yazıyı da ilk kullanan Türk devletidir arkadaşlar. Göktürk alfabesini ilk kez kullandı lan. Şu sıcağa bakın arkadaşlar, yandık yandık anasını avradını Allah Allah. Neyse arkadaşlar 2. Göktürk Devleti Orhun kitabelerini dikti. Orhun kitabeleri günümüzde Moğolistan'da duruyor hala, haberiniz olsun. Gidip bakabilirsiniz. Yani istiyorsanız gidin bakın.
Velhasılı kelam arkadaşlar, 2. Göktürk Devleti'nden sonra karşımıza Uygur Devleti çıkıyor. Uygurlar da arkadaşlar Uygar, yani Uygar bu adamlar arkadaşlar. Kurucusu her ne kadar hani adı sanı bizim için önemli değilse de arkadaşlar, işte Kutluk Bilge Kül Kağan olsa bile aslında arkadaşlar kendisinden sonra çıkan, tahta çıkan kişiler daha önemlidir. Özellikle Bögü Kağan. Bögü Kağan arkadaşlar Uygurlarda yeni bir dönemin başlamasını sağlayacak. Çünkü Bögü Kağan'a kadar Uygurlar savaşçıdır. Böyle et yerler, çok cillop gibi adamlardır ama Bögü Kağan arkadaşlar biliyorsunuz Maniheizm benimsedi ve onun Maniheizm benimsemesiyle beraber maalesef Uygurlarda arkadaşlar et yeme alışkanlıkları sona erdi ve ne oldu Uygurlar arkadaşlar? Savaşçı özelliklerini kaybettiler. Böyle ellerindeki savaş baltalarını falan gömdüler. Tarıma başladılar arkadaşlar ve tarımda ilerlediler. Yerleşik hayata geçtiler. Türk kültürünün değişmesine sebep oldular. O yüzden Uygurlar bizim için önemli arkadaşlar. İlk Türk şehirlerini kurmaları, tarımda ilerlemeleri, yerleşik hayata geçmeleri, mimari ilerlemeleri hep kimin eseridir abi? Uygurların eseridir. Anlaştık mı gençlik? Anlaştık arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. TYT tarih tabii. Yüzeysel gidiyoruz. Arkadaşlar bir de yine TYT tarihte bilmenizi isterim birkaç tane küçük Türk devleti var. Küçük değil yani adından söz etmem gereken. Bunlardan bir tanesi Hazarlar arkadaşlar. Hazar barış çağını yaşatıyorlar. Museviliği benimsiyorlar. Bunlar bizim için önemli. Arkadaşlar Avarlar bizim için önemli. Bir de Asya'da ve Avrupa'da devlet kurmaları ve İstanbul'u iki kez kuşatmaları. Bir de arkadaşlar Oğuzlar bizim için önemli. Çünkü en kalabalık Türk topluluğu olmaları ve tarihte birçok Türk devleti kurmuş olmaları arkadaşlar. Bunları bilmenizi istiyorum. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, bugün TYT tarih full tekrarda arkadaşlar ilk Türk devleti üzerinden şöyle bir geçtik. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar ikinci videomda da TYT tarihi için Türk İslam devletlerinin şöyle bir üzerinden geçeceğim. 3'te Osmanlı, 4 ve 5'te de İnkılap tarihi deyip gideceğim arkadaşlar. TYT tarihi yalnız bu. AYT tarih gelecek arkadaşlar. Evet, beğendiyseniz arkadaşlar gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ınızı severim. Yepyeni videolarda birlikte olmak dileğiyle değerli dostlarım.